En büyük korkun ne? Doydun mu Bigby?
Yok. Geldim.
Güzel. Şimdi asıl olaylara geçelim baby.
Şey, dışarıda aracı olan biri bana anahtar verebilir mi? Giroy. Giroy.
Efendim.
Anahtarını versene aracın.
Şimdi asıl konuşmamız gereken olaylara geçecek olursak baby. Seni buraya almamızın sebebi ve burada seninle bu konuşmayı yapıyor olmamızın sebebi eee, benim kulağıma gelen birkaç duyduğum muhabbetle alakalı.
Tamamdır adam.
<laughs> Emre dejavu yaşardı.
Son bulunduğumuz savaşın farkındasın zaten yeterince.
Evet.
Ve bu savaşta düşman olarak gördüğümüz, eee, bu savaşta kardeşlerine mermi atan insanlar tarafından üç dört kere kaçırılıp üç dört kere vurulmanın sebebi sence çok şanssız olman mı?
Adam bence şanslı olma. İsterseniz açıklayabilirim mesela son vurulmam.
Toplamda kaç kere vuruldun o adamlara? Kaç kere kaçırıldın?
Adam üç kere vuruldum herhalde. Bir loca vurdu. Yani biz öyle düşünüyorduk. En başta daha savaş başlamadan.
Hı hı.
Savaş başladıktan sonra iki kere. Biri D'Angelo.
Hı hı.
Biri de geçenki. Kim olduklarını bilmiyorum.
Peki bu konularda şanssız olduğunu mu yoksa karşı tarafın senden daha tecrübeli davrandığını mı düşünüyorsun?
Adam hem şans yüzüme gülmedi hem de bence benden daha tecrübelidir. Zaten tecrübeli olmadığımı biliyorum. Sadece bir torbacıyım. Silah sıkmayı yeni öğreniyorum. Ama istersen şanssızlığımı da açıklayabilirim.
Tabii dinlemek isterim.
Adam en son Big B kaçırılmış Red Tavern'dan. Biliyorsunuz o olayı.
Hı hı.
Ben o olayı bilmiyordum. Çünkü D'Angelo beni kaçırdığı zaman telefonumu aldı. Beni vurmadan.
Ha, bu arada Big B o konuyu da ayrı olarak konuşacağız.
Tabii.
Durmasını sevinirim.
Tabii tabii.
Evet, devam et bebeğim.
Adam D'Angelo beni vurmadan telefonumu aldı. Ondan sonra ben hastaneye gittim. Telefonum yoktu. Oradan Federal'e gittim. Silahım olduğu için. Federal'den çıktım. İçeriden bizimkilere ulaşmaya çalıştım. Cameron'a falan içeriden haber salmaya çalıştım. Geldi mi gelmedi mi bilmiyorum. Ama beni almaya kimse gelmedi.
Ben de beni almaya kimse gelmedi diye mahalleye doğru yürümeye başladım.
Hı hı.
Sonra yolun ortasında mahalleye doğru yürürsem Arapların beni yine vuracağını düşündüm Zenci. Ben de Amy'lere güvendiğim için Amy'ye, Lex'e.
Anlatacağım Valente. Hoş geldin diyelim.
Red Tavern'a doğru yürüyeyim dedim. Bir çalının içine saklandım. Bayağı yürüdüm. Sonra dedim çalının içine baktım, Lex'e çıktı. İçeri gittim. Lex'e meşgul tost yapıyordu. Dediklerini de pek anlamadım. Yanında bir tane hatun vardı. Neyse buralar önemli. Buraları sonrasında tekrar anlatırım.
Hı hı.
Sonuç olarak orada ben Mekroli sürtünün beni sattığını düşünüyorum. O geldi mekana, sonra Araplar geldi, beni vurdular.
Anladım. Şimdi birincisi bu şanssızlık değil. Sana onu net bir şekilde söyleyeyim. İkincisi savaş durumunda ya da çetenle alakalı herhangi bir iş, herhangi bir durumda bu canının yani canını kaybedebilecek potansiyelde bir savaş olduğunu bunu bilmen gerekir. Bu tarz durumlarda çeteden ayrı, başına buyruk, kime güveneceğini bilmeden hareket eden, yani güvenini bile böyle ihtimale dayalı, yüzde yüz olmadan şekilde yaptığın için bu haldesin. Ki bu Cameron'ın bulunduğu, Cameron'ın yönettiği bir çetede kesinlikle kabul edilebilir bir husus değil. Senin nerede olduğunu, nerede ne yaptığını, kimlerle konuştuğunu buradaki insanlar bilmek zorunda. Özellikle son yaşadığın olaylarda bir savaş halindeysen mahalleden dışarı bir adım bile atarken buradaki insanların haberi olması gerekiyor. Ve sen bunu yapmadın.
Adam isterseniz bunu da açıklayayım.
Tabii.
Ben mahallede her gün takıldım. Ben bir kere mahallenin dışına çıkmıştım gettodan ilk geldiğimiz zamanlar. O zaman cevabımı aldım. Ondan sonra bir daha mahalleden dışarı çıkmadım. Tek başıma mahallede devreye attım da oldu zenci. Yürüyerek. Çatılarda bekledim de oldu tüm gün.
Hı hı.
Sonra Araplarla olan savaşta zenci değişik bir şeyler oldu. C J ortadan kayboldu. Baktım depo boşalmış falan. Ne olduğunu anlamadım. Savaş bitti mi diye düşündüm. Etrafta kimse yoktu konuşabileceğim. Siz yoktunuz, Cameron yoktu. Çıktım. Amy'le takılmaya başladım o kadar. Takıldım dediğimde Amy'nin bir şeyde yardıma ihtiyacı vardı. London Bellamy konusu. Orada yardım edeyim derken anca öyle beni aldı.
Hı hı.
Normalde ben mahalleden dışarı çıkmıyorum. Savaş zamanı. Sürekli çatılardayım. Hatta insanlar dışarı çıksa bile çatıda bekliyorum ben. Siz yani birini vurmaya falan gidiyorsunuz. Ben yine genel çatıdayım.
Yani sen savaş zamanı Emi için mi çıktın bu arada?
Ya adam ben orada savaş devam ediyorum bitiyor mu anlamadım. Çünkü kimse yoktu. Herkes kaçtı falan zannettim, anlamadım. Tek başımayım sandım.
Savaş zamanı gerçekten emin yardıma ihtiyacım var dedi diye mahalleden mi çıktın? Yardıma git. Yardıma gittiğinde başına herhangi bir iş geldi mi?
Ya adam yardım istemedi. Ben kendim yardım edebileceğimi söyledim.
Sorduğum soru bu değil.
Yardım etmeye gittiğinde başına bir iş geldi mi?
Başım geldi. Tamamen undercover'dım.
Şey şey gırtlağını keser.
Ama ne olduğunu bilmediğim şekilde yakalandım. Diğerler beni aldı.
Sorun da undercover olmanda zaten. Şehirde iki büyük iki bin bir savaşı dönüyorken, bir ton masum şehirde vuruluyorken bunun sebebi undercover gezmeleri zaten. Sen yani tamam tecrüben olmayabilir. Anladım. Ama bu konuda tecrübesi olanlara danışıp bir şeyleri yapman gerekir. Sen Emi için, sırf ona yardım edebilmek için savaş sırasında mahalleden ayrılırsan seni avlarlar. Bak ben de savaş sırasında Los Santos'taydım ama bir gün bile vurulmadım.
Bağlayacak bir şeye bağlayacak muhtemelen.
Neden? Çünkü Gogo olarak gezmedim. İşlerimi Gogo olarak yapmadım. Mahalleye dönene kadar kasabadaki işlerimi Gogo olarak halletmedim.
Başka şeyler de var muhtemelen.
Kendime farklı bir kimlik, farklı bir isim, farklı bir soy isim, rastalarım, tipim, giyindiğim kıyafet, kıyafetlerin rengi.
Mimli bir eleman sanırım.
Bu çetenin adı Black. Ve sen siyah undercover bir kıyafetle dışarıda şehir içinde gezersen vurulmaman için zaten büyük ihtimalle tanrı falan olman gerekir. Bu bir aptallıktır bebeğim. Ve sen bunu kimseye danışmadan Emi, Emi'ye yardım edebileceğini düşünüp kendin karar verdiğin için bu hale düştün. Ya sen orada ölseydin? Ne bileyim. Hadi ben seni çok fazla tanımıyorum. Stevie olsun, T-Bone olsun, T T olsun. Bunlar senin arkadaşların değil mi? Kardeşlerin değil mi?
Arkadaşlarım adam.
Hı.
Kardeşim.
Sırf Emi'ye yardım edebilmek için mahalleden çıktığında kafana bir mermi gelseydi ve ölseydin. Ne yapacaktı onlar? Mutlu olacak mıydın? Ya da gerçekten yaptığın hareketin çeteye, çete için yaptığına inanacak mıydın yani?
Olmayacaktım dedim.
Orada ölmen çetenin yararına olmasını geçiyorum. Çete için öldüm diyebilecek miydin? Diyemezdin. Kimse diyemezdi. Şimdi bu aptallığının bir karşılığı olmadı. Bu zamana kadar da seninle herhangi bir konuşma da yapılmadı. Olaylar birazcık durulduğu için bir savaş sırasında bu konuşmalar çok fazla yapılamaz. Olay durulduğu için bu konuşmayı seninle şu an burada yapıyoruz. Bunun bilgisinde ol. Burada olmanın sebebi tamamıyla çeteden bağımsız davranman, yaptığın hareketler ve özellikle birazdan konusuna geleceğim olan, bu benim en sevmediğim, özellikle bu çetede bulunan herhangi birini sevmeyeceği bir şey. Sırf yüzümdeki veya pantolonumun arkasındaki bandanayı görüyorsun. Bu bandanayı taşıyorum diye birine üst perdeden konuşmak bu çetede olmasını hak eden birinin yapacağı işler değil.
Adam o olayı da açıklayabilirim.
Şimdi zaten o konuya geleceğiz. Ben bu konuyu senin dışında herkesin ağzından dinledim. Bir de Fresh'in ağzından dinlemedim.
Big B'nin evinin önünde Fresh'i vuruyorsun. Belindeki silahla. Ve bunu sırf taşıdığın bandana sayesinde yapabileceğine inanıp yapıyorsun. Evet, bunu yapabilirsin. Ama bu bandananın sana verdiği bir güç değil. Bu bandananın anlamı insanlara üst perdeden konuşman gerektiğini sağlayacak bir şey değil. Bu bandananın anlamı çıkarıp belindeki silahla sevmediğin ya da muhatap olmak istemediğin, yanlış anladığın bir insanı vurabileceğin bir kumaş parçası değil. Bunu anlaman gerekiyor. Eğer bunu anlamamaya inat ediyorsan bu çetede işin yok. Ya da bu mahallede bile işin yok.
İşte yanlış anlaşılma da olabilir ya.
Sen burada doğmuş büyümüş, ne bileyim buradaki insanlarla vakit geçirmiş, buradaki kültüre hakim bir insansın baby.
Ben anlattım anladığım şeyi.
Bu çetenin anlamını ya sana aşılarız ve hareketlerine dikkat edersin ya da bu bandanayı artık taşımıyor olursun bu konuşmanın sonunda.
Birikmişliğin üzerine geldi bu hareket. Birikmişlik var.
Şimdi haksızlık veya adaletsizlik olmaması amacıyla bu konuyu bir de senin ağzından dinlemek istiyorum.
Tamamdır.
Drive'da yaşanan muhabbeti, Fresh'le arandaki muhabbeti bana başından sonuna kadar detaylıca anlat.
Anlatayım Zenci. İlk başta Fresh bana laf atmaya başladı. Ben şapırdatarak yemek yiyorum diye. Ben oradan alttan aldım. Alişa da buradaydı az önce. O da söyler. Ona dedim ki ben alttan alıyorum, sıkıntı yok. Alişa aranızda kavga etmeyin dedi. Ben dedim ki alttan alıyorum, sıkıntı yok. Ondan sonra olaylar geçmeye başladı Zenci. Ben kenarda bir şey yapıyordum. Bu da konuşuyordu. Dedi ki işte hareket yapma mı dedi, bir şey dedi. Dikkatimi dağıtıyorsun. Ben konuşurken böyle dikkatimi dağıtaması falan diye benden üst perdede konuşmaya başladı.
Hı hı.
Adam baktım ben bunu alttan alacağım.
Muhabbet şu an anlatıyor abi.
Benden üst perdeden konuşuyor. İbne falan mı dedi, bir şey dedi, hatırlamıyorum. İbnesin dedi. Senin afişini alacağım. Afişini keseceğim tarzı konuştu. Tam net hatırlamıyorum dediği şeyleri. Böyle şeyler söyledi. Ben de bandandan güç alıp onu yapmadım. Benim mahallem Zenci, bizim mahallemizde daha doğrusu. Böyle konuşunca ben de mahalleme saygısızlık olarak aldım. E doğru olabilir, olmayabilir.
Bakış açısı.
Ben onu o şekilde aldım.
Tamamıyla bakış açısı. Tamamıyla bakış açısı burası.
Zaten bugünler savaş, herkes stresli. Bir de adam üst perdeden konuştukça ben alttan almaya çalışıyorum.
Hı hı.
Olmuyor, olmuyor, olmuyor. Benim de bir sabrım var adam. En son çıktım dışarı dedim. İşte bu bandanayı biliyor musun? O zaman bir daha benim mahallemde benimle böyle konuşma dedim. Çünkü hem bana hem de mahalleye bir saygısızlık olarak aldım. Bandandan güç almadım. Oradan bandanam olmasa.
Bandanayı da bir sinyal olarak gösterdin. Kimlerle uğraştığını bilsin diye, öyle mi oldu?
Aynen öyle.
Bandanayı Fresh'e mi gösterdin?
Aynen. Bandana yüzüme taktım.
Hani kendi mahallesinde olmadığını bilsin diye.
Bu kadar.
Yani adam böyle. Ben saygısızlık olarak aldım kendimi. Mahalle. O yüzden öyle yaptım. Size doğru gelmeyebilir. Bana o an bu şekilde doğru geldi.
Bir, bir anlattıklarında eksik var mı?
Ya birebir, birebir. Sıkıntı yok.
Yani sırf Fresh sana ağzını şapırdatma, ibne dediği için bunu mahalleye saygısızlık olarak algılayıp çıkartıp sıktın.
Yok adam sadece o kadar değil.
Ardından
Bu da bakış açısı.
Bir sürü laf var orada. Yok seni hapis edeceğim. Yok seni şöyle yaparım böyle yaparım. Bunların hepsine net olarak aklıma gelmiyor. O yüzden birebir söyleyemiyorum.
Yok bu. Gogo burada bir girebilir miyim?
tabii
Ee, Fresh'in e, bu tarz sivri hareketlerini ben de zamanında yaşadım. Ee, Fresh'i vurduğum da oldu. Ben ben de vurdum çocuğu. Ee, bu tarz sivri insanın üzerine giden e, gençliğinin diline yansıdığı hareketler oluyor. Fresh'te bu sıkıntı var. Çözmeye çalışıyordum.
Ya adam geçen gün hapishanede önünde biri öldükten sonra ben Ayşe'ye de söyledim. Artık daha alttan alıyorum dedim. Ama baktım alttan alınca o ben de üst perdeden konuşmaya başladı. Ben de sürekli benimle üst perdeden konuş, seni şöyle yapacağım, böyle yapacağım demesini saygısızlık olarak aldım. Beni de en iyi Big Bir anlar diye düşünüyorum. O da benzer bir şey yaşamış. Ama benim bence hatam Big B'nin evinin orada yapmaktı. Ben hatam olarak onu görüyorum.
Başka bir hatan yok mu sence baby?
Adam sizin dediğiniz gibi bandana işin içine katmayabilirdim.
Hata mı sence yaptığın? Bana duymak istediğim şeyleri söyleme. Sen ne düşünüyorsun onu söyle. O yaptığın bir hata mıydı?
Adam gerçek düşünceyi duymak istiyorsanız bence bir hata değildi. Çünkü bence anlatamadığım şey şu adam. Ben onu güç gösterisi için yapmadım. Veya oradan güç almak için yapmadım. Kime saygısızlık yaptığını anlasın diye yaptım.
Bandan olmasa da bunu yapardım diyorsun ha?
Aynen. Bandan olmasa bunu yapardım.
Olumsuz verir. Buna şu an olumsuz verir bence.
Ben şeyi kaçırdım.
Aa.
Ee, Fresh zaten şehirde gezen bir adam. Sen niye mahallede vurdun Fresh?
Adam çünkü olay Big B'nin evinde çıktı. Ben de evin için olmasaydım dışarı çıkarttım. Dayanamadım orada vurdum.
dayanamadın. Yani sen forumda ağırladığımız bazı insanlarla burada yaşadığın bir tartışma olsun, bir sinirlenme durumunda sen şu an burada herhangi birini dayanamadığın için vurursun. Doğru muyum?
Bu da bir bakış açısı.
Adam herhangi birini vurmam. T-Bone da beni bilir. Silahla en az arası olduğu insanlardan biriyim.
Herhangi biri dediğim zaten herhangi biri dediğim cümlenin başında da söyledim.
Bakış açısı gameplay şu an ya.
Tartıştığın, sinirlendiğin, bizim burada misafir ettiğimiz ya da bu mahallenin bir genci. Bu tarz durumlarda işini mahallende mi çözersin?
Biz ne için Hı.
Adam söylüyorum, mahallede yapmak hataydı. Big B'nin evinin önünde yapmak hataydı.
Biz ne için bu mahallenin başındayız baby? Sence?
Mahalleyi korumak için.
Güzel. Sen kendi koruduğun mahallede ateş açmayı doğru buluyor musun?
Bak shit Selamlar Jüpit.
Bulmuyorsun. Az önce söyledin zaten. Şimdi biz bu mahalleye okey polisleri sevmeyiz.
Bence haklı. Bence
Çünkü bize çok çektirdiler.
Baby haksız değil. Ama vurmak haksız.
Biz bırak mahalleyi Southside'da araç çalmaya bile korkuyorken sen kendi mahallende, bizim mahallemizde çıkartıp silahla birini vurabiliyorsun.
Be- yani haklı ve haksız. Zaten rol olarak yanlış değil. Yani yanlış bir rol değil. Güzel bir rol.
Buraya polis çekme ihtimalin yüksek.
Sonuç olarak.
Mahalledeki insanların huzurunu kaçırma ihtimalin yüzde yüz.
Bu, bu sebepten. Bu sebepten ötürü.
Ayrıca mahalledeki insanların onları koruyanları uzaktan bu şekilde görmesi ne kadar doğru?
Benim evimin önünde yapması.
E doğru değil.
Ben gelişim, görüşümü söylerim birazdan.
Orada hatalı olduğumu kabul ediyorum.
Yanlış bir rol yok bu arada. Çok güzel rol döndü vallahi, eline sağlık.
Şimdi olay zaten hatalı olduğunu kabul etmenle değil. Bak ben de senin yaşlarındayken hatalar yaptım. Ben de bu mahalleye ilk geldiğimde büyüdüğüm sokaklarda Cameron'la birlikte iş yapmaya başladıktan sonra benim de hatalarım oldu. Ben de kendi kafasına buyruk, böyle ne bileyim deli dolu, hani kendi işimi kendim hallederim kafasına takılan bir adamdım. Ve bunun bir süre sonra çeteye zarar verdiğini anladım.
O zaman dövüşmeyecek.
Sen şu anda kendi başına, kendi kararlarınla yaptığın hareketlerle mahalleye ve çeteye zarar veriyorsun baby. Ve biz bu çeteye zarar verenleri mahallede barındırırız ama işlerimize sokmayız.
Ben buraya gelmemesi gerektiği düşüncesindeyim.
Ben senin anlattıklarında bir pişmanlık görüyorum.
Bu kadar strict olmamalı bence ama Baby'nin yaptığı da yanlış.
Ee, onun dışında belli ki hatalarından ders aldın mı sadece onu kestiremiyorum.
Zaten zaten ben getirdim.
Ama bu yaptığın ilk hata da olmadığı için bir şey de diyemiyorum. Çünkü seni tanımıyorum. Ben seninle bu konuşmayı yapmadan önce altı tane hata yapıp hala yapmaya devam ediyorsan zaten bu konuşmayı yapmanın bile anlamı yok.
Zaten yanlış bir rol değil zaten. Yanlış sadece.
Bu bir kere daha yapıldı mı Baby?
Bence Baby buraya gelmemeliydi.
Zengin tarafından.
Ben karakterimin yapacağını yaptım abi.
Ne tarafından adam anlamadım.
Şu hareket. Bu, bu, bu sahne bir kere daha yaşandı değil mi?
Benim havuzda olmam.
Hı hı.
Evet.
Evet, e, e, M C'deyken gelmiştim diyormuş.
İlk mahalleye girdiğimizde mahalleden çıktığım için bu şey yaşandı. O günden sonra zaten mahalleden çıkmadım.
<clears throat> Ben olmasaydım da buralara gelirdi konu laftan lafa taşınıp bu arada.
Bu arada danışmama konusu adam az önce söyledin ya.
Ben sadece konuşmalarını sağladım.
Konuşuyor lafını bölemedim.
Ben götünü taşıyorum Baby'nin.
Benim danışabileceğim o an kimse olmadığı için C J yoktu. Siz yoktunuz etrafta. C J'lerin kaybolduğu zaman. Ben de savaş bitti herhalde dedim. Kendi kendime o da bir hataydı. O yüzden çıktım mahalleden, Amy'ye yardım etmeye gittim. Veya kıyafetçiye falan gittim, hatırlamıyorum.
Ben bakış açılarını yumuşattım ama ben konuşmaları taraftarıydım.
O zaman danışabileceğim birisi olmadığı için etrafımda.
Baby ben savaş zamanı çıkıyorum. Arabayla tek başıma Vespucci'ye de gidiyorum. İşlerimi de hallediyorum. Yardım etmem gereken birisi varsa onu da hallediyorum. Ama benim başıma bir şey gelmiyor.
Yok, Fresh ile Baby C K yemez.
Ben kendime güveniyorum ve bir şeyleri halledebiliyorum. Sen bunun farkında mısın yani? Bunu yapabiliyor musun? Senin her şeyden önce kendinin farkında olman lazım. Sen kimsin?
Adam
Neredesin? Hangi konumdasın? Ne kadar güçlüsün? Ne yapabilirsin? Bunların farkında değilsin sen. E bandanayı taktın, ne oldu? Fresh'e bandanayı gösterdin, sıktın. Yani Fresh de yarın bir gün sana yarrağını gösterip çekip sıkabilir yani. Bu çok önemli bir şey değil. Bu hareketlere gerek var mı bilmiyorum ya. Ben aşağı geleyim.
Ben bir görüşümü söylerim. Ben bildiğin bildiğin ateşledim. Mahalleyi ateşledim şu an. Harladım yani. Benzin döktüler, ben ateşi yaktım.
Şimdi Gogo anlattı ya.
Ee,
Benim de hatalarım oldu geçmişte diye. Benim hatam olmadı baby.
Mesela ben Baby ile aynı şeyi yapardım.
Ben hep her şeyi doğru yaptım.
Ama mahallede evimin önünde yapmazdım.
Ben, Damien, C J bir şeyleri doğru yapmaya çalıştık. Onları bilmem. Ama ben, ben her zaman her şeyi doğru yaptım. Ve doğru yaptığım için buralardayız.
Kanka çarını niye ben yakayım ya? Ben ne yaktım amına koyayım?
Benim ve yanımdaki insanların yaptığı doğru şeyler için.
Ben gidip Gogo'lara açıklamasam, doldursam sıçacak baby.
Ha birisi bir yanlış yapıyorsa da onun yanlışını kapatmaya çalıştım her zaman.
Selamlar.
Ama bana sürekli yanlış yapan adam lazım değil.
E, Fulimen rol zaten rol olduğunun o da farkında. Rolümün sonucunu söyleyeyim.
Yani şu anda bana ne sağlıyorsun? Bak T-Bone diyor ki ben senin kafandayım. Bu ekipte benim gibi bir tane daha adam yok. Oturup sadece konuşacak ya. Başka hiçbir vasfım yok benim. Belimde silah var. Lazım olduğu zaman sıkıyorum. Sıkmamaya çalışıyorum. Soygun yapmam. Ekibe para sokmam. Gidip sağdan soldan öyle çok fazla informer bağlamaya çalışmam. Sadece konuşurum. Bu adam da bunu yapıyor. Sen bana ne katıyorsun şu anda?
O konu buralara geldiyse <laughs> ya yedik.
Köşe tutuyorum dedim. Bu iş köşe tutmaktan çıktı artık.
Konu buralara geldi abi, hadi bakalım.
Biz sadece köşe tutan old school bir sokak çetesi değiliz. Bilmiyorum farkında mısın? C J anlattım ama bizim bağlı olduğumuz insanlar var. Omar Escobar, bu ismi hiç duydun mu?
Oluş.
bir kere de duymuştum.
Duymuştum. Biliyor musun bu adamın kim olduğunu?
Pek değil.
Olay bayağı garip yerlere geldi.
Ben bu adam yüzünden ölüyordum.
Çok iyi.
Ben bu adam yüzünden sırtıma sniper mermisi yedim.
Çok iyi şu.
Leroy olmasa, bu yanımdaki adam olmasa ben ölmüştüm.
Ciro şey demedi mi?
Ama Leroy sırf bunu yaptı diye bundan sonrasında kötü şeyler yapma hakkı yok.
Estağfurullah.
Yine doğruyu yapmak zorunda.
İşime yarayacak mısın baby?
Yarayacağım adam.
Ne yapacaksın?
Sakso çekeceğim.
Artık işler daha da büyüdüğü için çeteye daha ayarlı olmak için zaten silah kullanmayı öğreniyorum.
<laughs> Aman diyeyim.
Önceden hiç bilmiyordum. Sosyallik alanında elimden geleni yapıyorum. Elimize ot geçtiği zaman onlarda da yardımcı olurum.
Forumda evin var mı?
Aman diyeyim.
Veya Drive'da?
Drive'da eskiden ailem bir evi varmış ama benim yok. Param olunca alacağım.
Tamam.
Alabilirsem yani.
Drive'da veya forumda.
Forumda yukarıda bir odada kalıyorum.
Tamam. O odada kalmaya devam et. Bandananı Gogo'ya ver. Biraz daha burada yaşa. Bana kendini kanıtla. Ama artık o bandananın gücüne sahip değilsin baby. Bana kendini kanıtlayana kadar.
Bananın gücü var zaten. Bananın gücünü böyle kullanma. Bu, bu an o an değil dedi bunlar. Ben kullanırdım. Ben kullan ben kullandım. Ben yaptım bu arada. Ben bandanamı takıp vurdum çocuğu. Ben Baby'nin yaptığının aynısını yaptım bu arada.
Konuşacağınız bir şey varsa konuşun da.
Baby'nin yaptığının aynısını yaptım. Sadece mahallede yapmadım bilerek. Bence ben bence bir şey söyleyeceğim. Bence Baby'nin yaptığı yanlış değildi. Ama silah sıkması yanlıştı. Silah sıkmaya gerek yoktu. Yani ben ee, dediğimi yap, yaptığımı yapmadayım şu an biraz. Niye sıkmasın? Biraz face to face muhabbeti bu. Biraz face to face muhabbeti bu ama mahallesinde saygısızlık yapıyorsa da ee, daha sert konuşabilir.
Konuşma bu kadardı baby.
Daha bilmiyorum.
Cameron duydun.
Fark, o rolün gidişatıyla alakalı.
Bu bandanayı mahallenin uygun bir yerinde saklayacağız.
Sıkmaması için de sebep yok. Kural yok yani.
Kendini kanıtladıktan sonra tekrar bakarız. Ekleyeceğimiz herhangi bir şey yok. Kendine iyi bak.
Yo baby, ben dış, diğerleri gibi havalı bir çıkış yapamayacağım. Çıkmama yardımcı olur musun?
Bekle.
Bir konuşabilir miyiz baby? Baby. Konuşalım mı?
Fark etmez adam.
Bak şimdi bak bak. <laughs> Tam, tam bir orospuluk yapıyorum.